Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni Can Yaman'ın annesi Güldem Yaman'dan yepyeni fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Güldem Yaman'ın e, çok güzel yepyeni e, resimleri var ve Can Yaman'ın annesi Can Yaman gibi farklı bir tarzda e, annesi var. Ve e, çok güzel yerlere gidiyor. Güldem Yaman e, çok güzel bir kadın olduğunu ve asil bir kadın olduğunu gör- gösteriyor. Ve Can Yaman da asil kadının çocuğu ve çok özel görüntüleriyle bizleri sevindirmeyi başarıyorlar arkadaşlar. Can Yaman çok güzel e, dizisi olan e, Bay Yanlış dizisinden de kareleri e, Güldem Yaman e, kendi Instagram hesabında paylaşmış ve herkes tarafından beğeni toplamış. Evet arkadaşlar, yepyeni videolar, yepyeni e, haberler duymak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve benim kanalımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.